Allah Azze ve Celle e, müminler Allah Azze ve Celle'yi kıyamette kesinlikle göreceklerdir. Ama nasılı diye bir şey olmaz. Allah Teala'nın dünya semasına her gecenin son üçte birinde inmesi vardır. Tabi akıl ile heva ve heveslerine kendi akıl süzgeçlerinden geçirip e, nasları mutlak olarak almayan Cehmiye ve Mu'tezile taifesi vardır. Bunlar kıyamet gününde Allah Azze ve Celle'yi görmeyi inkar edenlerdir. Halbuki bu konudaki ayet-i kerimeler sarih, naslar vazıhtır, net bir şekilde bellidir. Ancak bunlar ne derler? Mu'tezile der ki Allah Azze ve Celle'yi görmekten kasıt bilmektir derler. Yani mesela hadis-i şerifte Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. İnnekum taravna rabbakum kema tarawnel kamar. Siz ayı gördüğünüz gibi Allah Azze ve Celle'yi göreceksiniz gibi hadislerden kastedilen nedir? Siz bu ayı bildiğiniz gibi Rabbinizi bileceksiniz. E şimdi burada e, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sadece müminlere anlatıyor bunu. Ahirette hem müminler hem de kafirler herkes Allah Azze ve Celle bilecek, kesinlikle belli olan bir şeydir. Ama bunu niçin Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem sadece e, müminlere desin? Bu bir lütuftur. Bu Allah Azze ve Celle'nin bir ikramıdır. Müminlere ikramıdır. Dolayısıyla kafirler de görecekse, e, kafirler de bilecekse, eğer buradaki rü'yetten kasıt, görmeden kasıt bilme ise, o zaman müminleri burada ayrıyeten onlar Rablerini görecek yani bilecek demenin anlamı yok. Onlar bunu alırken, yani böyle bir mana verirken kendilerine neyi delil alırlar? Şu ayet-i kerime işte Fil suresindeki Elem tara keyfe feale rabbuke bi ashabil fil. Görmez misin ki senin Rabbin fil ashabına ne yapmıştır? Ayetini delil alarak, yani bilmez misin? Çünkü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem fil ashabının olmuş olduğu dönemde e, peygamber değildi. En azından e, doğumun az önceleri, yani kısa bir zaman da olsa, yani onların o vakasına şahit olmamıştır. Bu ne demektir? Yani elem te'alem, bilmiyor musun anlamında. Yani o zamanda böyle bir vaka gerçekleştiydi. Sen bunu bilmiyor musun? Ayetini delil getiriyorlar. Ha, görmekten kasıt bilmek anlamındadır diyorlar. Mesela Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yine innekum taravne rabbekum kema taravne şemse sahven leyse duna sahabun. Gündüz vakti hiçbir bulut olmadığı zaman şu güneşi net bir şekilde, açık bir şekilde gördüğünüz gibi Rabbinizi de göreceksiniz. Net bir şekilde göreceksiniz hadis-i şerif var. Tabii ki rü'yetten kasıt nedir?
E, göz ile olan görmedir. Mu'tezile Allah Azze ve Celle'nin görülmesini inkar ederler. Mu'tezile Allah Teala'nın görülmesini inkar ederler. Derler ki Allah Azze ve Celle görme diye bir şey olmaz. Bu insanlar birbirini görmesi gibi bir şey olur. Ama Allah Azze ve Celle kendilerince Allah Teala tenzih ediyorlar. Allah Teala o kadar yücedir ki görülmez. Halbuki Allah Teala kendisi için ne buyuruyor? Vucuhun yevme izin nadira ila rabbiha nadira. O gün parlak yüzler vardır ki Rablerine bakacaklardır. Yani nazara ila Arapçada bizatihi bir insanın gözüyle bir şeye bakması. Bir de orada vucuhun ifadesini kullanması önceki dersimizde de belirttiğimiz gibi bakacak olan yüzler vardır. Göz nerededir? İnsanın yüzündedir. Bakacak yüzler vardır. Parlak yüzler vardır buyuruyor Allah-u Teala. <clears throat> Ve yine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem siz bu güneşi net bir şekilde gündüzleyin gördüğünüz gibi geceleyin de dolunayın olmuş olduğunda hava bulutsuzken net bir şekilde ayı gördüğünüz gibi Allah Azze ve Celle göreceksiniz. Hel tudarune fi ru'yetima, siz güneşi ve ayı görme noktasında hiç sıkıntıya düşüyor musunuz? Hayır, hiçbir sıkıntıya düşmüyorsunuz. O zaman Allah-u Teala'yı da bu şekilde net olarak göreceksiniz. Şimdi Mu'tezile neyi inkar ediyor? Allah-u Teala'nın görülmesini ve Allah-u Teala'nın yukarıda olduğunu inkar ederler. Yani derler ki işte bugünkü toplumda olduğu gibi Allah nerede? Haşa her yerde derler. Allah Azze ve Celle kendisinin semada, arşa istiva ettiğini kendisi belirtiyor. Onlar bunu inkar ederler. Hem rü'yet meselesini hem de yukarıda olmasını. Dikkat edilirse Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yukarıda olan şeyleri işaret ediyor. Yani siz gözünüzün önündeki şey demiyor, güneşi ve ayı nasıl görüyorsanız hem onları görmekten bahsediyor hem de yukarıda olan bir şeyin görülmesinden bahsedilmesi de Allah Azze ve Celle'nin semada olduğunu delildir. Ancak tabi bundan çok çok daha net hadise, ayet-i kerimeler var. Emintum men fis sema en yahsife bikumul arda fe izâ yetemur. <clears throat> Gökteki olan zatın, semada olan zatın sizi yerin dibine geçirmesinden siz emin mi oldunuz? Yehafûne rabbahum min fawqihim. Müminler üstlerindeki olan Rablerinden korkarlar. Mu'tezile bu şekilde, ancak Eşarilere gelince Eşariler de ne yaparlar? Derler ki Allah Azze ve Celle görülme meselesinde tamam, Allah Azze ve Celle e, görülecektir. Ancak Allah Teala nerede görülecek? Allah Teala'nın görülmesinde bir cihet yoktur. Semada mı, önünde mi, arkanda mı, sağında mı, solunda mı hiçbir şey söylemezler. Derler ki Allah Teala cihetsizdir. Çünkü cihet nispet ettiğin zaman o zaman o mahluka benzetmiş olursun derler. Hani misal diyelim bir kitap. Kitabın işte önü vardır, arkası vardır, sağı vardır, solu vardır, üstü vardır, altı vardır. Her bir cisimde böyledir. Allah Azze ve Celle de cisim değildir. Halbuki bu ifadeleri kendileri türetmiştir. Kur'an'da ve sünnette ne cisim ifadesi var, ne cevher ifadesi var, ne araz ifadesi var. Onlar böyle e, Cisim, aras, bu gibi cevher isimlerini katarak Allah Azze ve Celle'ye işte bu sıfatları verdiğin zaman o zaman sen onu cisme benzetmiş olursun diye böyle tuhaf mantıkla hareket ederler. İşte mümine düşen nedir? Hiçbir şekilde aklına sorması, işte bu bizim kulağımıza ters geliyor, yani bu bizim garipsemiş olduğumuz meseledir diyerekten kabullenmeme gibi bir şeye müminler yanaşmaz. Ayet ve hadisleri olduğu gibi alırlar. Niye Allah böyle yaptı ve niçin Allah Azze ve Celle'nin böyle, Allah Teala'nın bu sıfatı nasıl olur böyle olur diye hiçbir şekilde müminler bir sorgulamaya asla girmezler. Ehl-i sünnet vel cemaat neye inanır? Allah Azze ve Celle'nin semada arşın üstünde olduğuna inanırlar. Arşın üstüne istiva ettiğine inanırlar ve Allah Azze ve Celle'nin kıyamet gününde görüleceğine iman ederler. Dediğimiz gibi Mu'tezile kıyamet gününde görülmeyi inkar ederler ve Allah Azze ve Celle'nin semada arşın üstünde olduğunu da inkar ederler. Zaten onlar bunu nasıl açıklarlar? Allah Azze ve Celle arşa istiva değil istila etmiş, kuşatmıştır gibi mana verirler. Onların tabii ki kendilerince bu noktadaki düşüncesi Allah Azze ve Celle'yi kendilerince tenzih ediyorlar. Ama bazen oluyor ki o derece akıllarınca hareket ettiklerinden, naslara itibar etmediğinden Kur'an-ı Kerim'e Allah Azze ve Celle'nin kelamı mahluktur dediklerinden, hakiki anlamda kelamı değildir dediklerinden Kur'an'ı yere de atarlar, önemsemezler. Derler ki nasıl olsa bu Allah'ın kelamı değildir derler. Yani böyle, <clears throat> yani Allah Azze ve Celle'ye ait bir şey değildir derler. Onu atarlar da. İnsanın sıfatlarda sapıtması insanı ne gibi hallere götürebiliyor? Yani isim ve sıfat meselesinde insanlar bugün ne diyor? Bu ihtilaflıdır. Ne olursa olsun diyorlar ki işte şu ihtilaflı, bu ihtilaflı. Yani Allah Azze ve Celle kendisini Kur'an'da ifade edememiş mi? Resulü Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Allah Teala'yı ifade edememiş mi? Sonradan üç yüz yıl sonra birileri geliyor. Allah Azze ve Celle böyle diyor ama yok bundan kasıt şunlardır bunlardır. İşte görmekten kasıt burada nedir? E, bilmektir. Allah Azze ve Celle alime kelimesini kullanmayı bilmiyor mu ki Kur'an-ı Kerim'de çok yerde alime, bildi anlamında fiili de kullanmıştır. Aynı şekilde yet kelimesinden kasıt Allah Teala'nın e, kudretidir demedir. Allah Azze ve Celle kudret, kuvvet, güç manalarındaki Arapça kelimeleri kullanmayı bilmiyor mu? E, ve bununla beraber vec, vec kelimesinde e, yüze rıza derler. Allah Azze ve Celle kendisinden mardat ile Allah Teala'nın rızası ifadesini kendisi de kullanabiliyor. Yani Allah Azze ve Celle'ye adeta din öğretiyorlar. Allah Teala Kur'an'da bu gibi müşriklere ne diyor? Kul etunebbiûnallah bima la ya'lemu fis semavati ve la fil ard. De ki Allah'ın göklerde ve yerde bilmediği bir şeyleri mi siz Allah'a öğretiyorsunuz? Subhanahu ve Teala amma yüşrikun. Onların şirk koşmuş olduğu şeyden Allah Teala münezzehtir ve yücedir.
Evet. Dediğimiz gibi Eşariler Allah Azze ve Celle görülecektir ama nerede görülecektir? Derler ki Allah Azze ve Celle için nere diye bir şey diyemeyiz. Ön, arka, sağ, sol böyle bir şey diyemeyiz. Böyle dediğimiz zaman ancak bu bir cihete bağlamış oluruz ki cihette ancak cisimlerde vardır. Allah Teala da cisim değildir. Hep böyle mantıkla. Yani ayet ve hadisleri kendi kafalarına yatıyorsa alıyorlar. Kendi kafasına yatmıyorsa asla almıyorlar. Bundan dolayı alimler eşarileri, eşariler hakkında demişlerdir ki bunlar e, hunsa demişlerdir. Yani tekfir etmeleri bir yana, e, öbür yandan bunları hunsaya benzetmişler. Hunsa nedir? Ne erkek ne kadın. Yani ne erkek olduğu belli, ne kadın olduğu belli. Bir bakıyorsun bir konuda ehli sünnet gibiler, bir konuda bakıyorsun mu'tezile gibiler. Ehli sünnet gibiler Allah Azze ve Celle görme noktasında tamam diyorlar ki Allah Teala görülecektir. Mu'tezile gibiler ne konuda? Allah Azze ve Celle'nin işte e, semada olduğunu inkar etmeleri noktasında onlar mu'tezile gibidirler. <clears throat> Tabii ki bu gibi şey de devamlı felsefe yürüterek, akıl yürüterek hüccet olmayan bir meseleyi hüccetmiş gibi, yani delil olmayan bir meseleyi delil gibi insanlara sunma yönleri vardır. Ve derler ki bizim delilimiz var. Kendilerince ne delili var? Derler ki ayna delildir mesela. Bir insan aynaya baktığı zaman bir cihet yoktur diyor. Halbuki orada da bir cihet var. Yani insan ayna neresinde? Karşısında. Allah Azze ve Celle'yi Eşariler ne diyor? Allah Teala cihetsiz olarak görülecektir. Yani önünde mi, arkanda mı, sağında mı, solunda mı hiç böyle bir şey denmez. Allah Teala görülecektir. Çünkü karşılığı olmaksızın, yani karşında olmadan bir görülme olayı olacak. Tabii ki bu hani kendilerince akıl yürütüyorlar ama bu akla da ters. Yani nerede var bir şey karşında olmadan görülmesi diye bir şey nerede vardır? Böyle bir şey yoktur. Ayna bile olsa ayna nerededir? İnsanın karşısındadır. Her ne kadar insanın kendisini yansıtsa bile insan aynayı karşısına alır, karşısına alır ve karşısına bakar. Karşısına bakarak kendisinin şeklini de görmüş olur. Dolayısıyla bunlar gerçeği bir türlü gizlemiş oluyorlar. Bunlar tabi delil demiş oldukları şey de akli delil ama bu akli delil de tamamen batıl olan bir akli delillerdir. İmam Ahmed İbni Hanbel çok güzel. Ne derler zaten? Hadis alimi derler. O derecede hadislere bağlı kalmaya çalışmıştır ki kendisine hadis alimi. Halbuki mezhep imamıdır. Ee, ama İmam-ı Ehli Sünne vel Cemaat denmiştir ona. Ehli Sünnet vel Cemaat'ın imamıdır denmiş. İmam-ı Sünne denmiştir. Sünnetin imamıdır denmiştir. Niye? İmamul Hadis. Hadiste imam denmiştir. Neden? Çünkü hep hadislere olduğu gibi bağlı kalmıştır. Onun için büyük imamların büyük sözü olur. Ne diyor? La terudde harfen vahiden. Bir tane bir harfi bile, peygamberden duyduğun bir harfi bile reddetme. Aklına terse gelse.
Ve alla yerudde minha harfen vahidin ve amin bin nususi minel kitab ve sünneti. Kitaptan ve sünnetten sana gelen nasara olduğu gibi iman et. لِأَنَّ مَنْ رَدَّ حَرْفًا مِنَ الْقُرْآنِ كَفَرَ. Çünkü Kur'an'dan kim bir harf bile olsun inkar ederse kafir olur. Ve kezalike sünnetu, sünnetten inkar eden de nedir? Kafirdir. Yani şimdi Kur'an'da da insanın heva ve hevesine akıl süzgecinden geçiremediği bazı naslar var mı? Var. Ama mümine düşen nedir? Kendi aklına sormaksızın Rabbul Alemin bu meseleyi böyle söylediyse, bunu bu şekilde belirttiyse biz ona öyle iman ederiz der.